الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Kızılcık Şerbeti'nde tansiyon her geçen gün biraz daha yükseliyor. Yeni fragmanda olanlar resmen bu kadarı da fazla dedirtti. Abdullah ve Işıl hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ederken evin ortasına bomba bırakmış gibiler. Işıl kendini hiç çekinmeden evin hanımı ilan etti ama Nursema bu oyuna gelmedi. Açık açık meydan okudu ve büyük bir mücadele başladı. İki taraf da birbirine karşı hamlelerini hazırlıyor. Bu arada en büyük sürpriz Mustafa'dan geliyor. Hastaneden daha da güçlü dönecek ve gözünü karartmış bir şekilde hem babasına hem de Işıl'a hesap sormaya hazırlanıyor. Evde bir yandan da Fatih ve Defne arasında beklenmedik bir yakınlaşma var. Doğa bunu fark ettiğinde kıyamet kopacak. Aldatılmanın acısını daha önce yaşayan Doğa bu sefer intikam için harekete geçecek gibi görünüyor. Sizce Fatih Defne ile beraber olur mu? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.